Karıncalar. Gezegende toplam 10 bin trilyon kadar karıncanın bulunduğu düşünülüyor. Amazon'daki asker karıncalar bir yuvaya yerleşmezler. Bunun yerine 500 bin bireyden oluşan canlı bir ordugah inşa ederler. Doğal olarak her gün bu yuvanın düzenli olarak beslenmesi gerek. Karıncalar akın akın ormana yayılıyor. Ama onlar yemeğin izini sürmüyor, avlarını hissediyorlar. Çünkü bu amansız yemek makinesindeki her bir birey kör. Yollarına çıkan canlılarsa büyük bir tehlikede. İri kıskaçları ve keskin dişlerini kullanan karıncalar avlarını kolayca etkisiz hale getirip parçalayabiliyorlar. Boyu ne olursa olsun. Sürü günde 30 bini aşkın avı ele geçirebilir. Bu ölümcül bir ekip çalışmasından başka bir şey değil. Avustralya'daki başka bir karınca kolonisi de sürüdeki bireylerin ekip çalışmasına bel bağlıyor. Bulldog karıncalar. Yer altındaki kolonilerde sayıları birkaç yüzü geçmiyor olabilir ama her bir karınca 4 santim boyunda olunca işler değişiyor. Gelişmiş gözleri karıncalara avlarını 1 metre öteden tespit etme olanağı sağlıyor. Ölümcül silahları sayesinde de kurban etkisiz hale getiriliyor. Karıncalar böceğin kabuğunun altındaki zayıf noktayı tespit ediyor ve karın bölgesindeki zehirli iğnelerini arka arkaya avlarına batırıyorlar. Bu buldog karıncası avını yuvaya geri taşıyacak. Ne de olsa orada beslenecek çok boğaz var. Buldog karıncaları o kadar saldırgandır ki karıncayı ortadan ikiye böldüğünüzde başının kuyruğuna saldırmaya başlayacağı söylenir. Bu neden onlara dünyanın en saldırgan karıncaları denildiğini açıkça gösteren bir örnek. Buldog karıncaları kadar ölümcül ve bir o kadar yaygın görülen başka bir karınca türü daha vardır. Kırmızı görünümlü ateş karıncaları. Asıl yaşam alanları Güney Amerika olan bu karıncalar ticaret gemileri aracılığıyla 1930'lu yıllarda Amerika Birleşik Devletleri'ne gelmişler. Bu seyahat onlar için mükemmel bir sofraya oturmaktan farksızdı. Yırtıcılar sayıca ne kadar azsa bu yeni toprakta yiyecek de bir o kadar boldu. Böylece karıncalar coğrafyaya yayıldı. Saldırganlıklarıyla ün yapmış bu karıncalar karşılarına çıkan her şeyi lime lime ederek yok ediyorlar. Ateş karıncalarının yuvadaki kuşlara dahi saldırdığı bilinir. Ateş karıncalarını esas tehlikeli yapansa insanlara karşı oluşturdukları tehdit unsurunda gizli.
Eğer onları rahatsız etme gafletine düşecek olursanız ağır bir bedel ödemeye hazır olun. Ateş karıncaları dişlerini deriye geçirerek iğneleriyle deri altına sinirleri harap eden bir zehir enjekte ederler. Amerika Birleşik Devletleri'nin güneydoğusundaki eyaletlerde her yıl 5 milyonu aşkın ısırılma vakası gözlemlenmektedir. Kurbanların %1'lik bir kısmı bu ısırıklara aşırı, hatta ölümcül alerjik reaksiyonlar gösterirler. Siz siz olun, karıncaları küçümsemeyin.